Rebalance'dan merhaba, ben uzman fizyoterapist Selvi Yüce. Bugünkü konumuz bel kayması ve egzersizleri. Bel kayması, bel omurlarından birinin diğer omurlar üzerinde öne doğru kaymasıdır. Omurgamız vücut ağırlığımızı taşıyan ve bizi ayakta tutan en önemli yapılardandır. Omurgada en çok yükü taşıyan ise bel omurlarıdır. Hem çok yük taşıyan hem de çok hareketli olan bel omurları aşırı strese maruz kalır ve bu da bel kaymasına neden olabilir. Bel kayması doğuştan gelen yapısal bir anomaliye bağlı gelişebileceği gibi düşme gibi bir travma, belin aşırı zorlanması ve yaşlanmaya bağlı aşınmalar sebebiyle de görülebilir. Bel kayması daha çok uzun süreli ağır işlerde çalışanlarda, jimnastik, halter gibi beli aşırı zorlayan spor yapanlarda görülür. Ayrıca ailesinde bel kayması olan kişilerde de ağır işlerde çalışmasa da bel kayması görülebilir. Bel kaymasının şikayetleri kaymanın derecesine göre değişkenlik gösterebilir. Hafif kaymalarda bel ağrısı, kalça ve bacağa yayılan ağrı görülürken kaymanın derecesi arttıkça bacaklarda uyuşukluk, güç kaybı, yürümede ve ayakta durmada zorluk görülebilir. Çok ileri derecede kaymalarda mesane ve bağırsak kontrolünün kaybı bile ortaya çıkabilir. Bel kayması tedavisinde aşırı zorlayıcı aktivitelerin ve sporların bırakılması, akut dönemde kısa süreli korse kullanımı, kilo kontrolü ve egzersiz önerilmektedir. Bugün sizlere bel kaymasının başlangıç seviye egzersizlerini hazırladık. Hazırsanız başlayalım. İlk egzersizimiz bel kaslarını germe egzersizi. Her iki dizimizi göğsümüze doğru çekiyoruz ve gerginliği hissedip bir, iki, üç, dört, beş ve bırakıyoruz. Çektik. bir, iki, üç, dört, beş, iki. bir, iki, üç, dört, beş, üç. Herhangi bir ağrı hissederseniz orada bekleyin. bir, iki, üç, dört, beş, dört. bir, iki, üç, dört, beş, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz ve son kez bir, iki, üç, dört, beş, on.
Şimdiki egzersizimiz tek bacak germe egzersizi. Bir bacağımızı tutup göğsümüze doğru çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve uzatıyoruz. Diğer bacağa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş uzattık. bir, iki, üç, dört, beş. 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 beş oldu. beş tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Son kez yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdiki egzersizimiz arka bacağı esnetme egzersizi. Ayağımıza esnemeyen bir kemer ya da bir kuşak geçiriyoruz ayak tabanımızın altından. Bacağımızı düz bir şekilde yukarıya kaldırdık. Tatlı bir gerginlik hissede, hissedene kadar bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve indirdik. bir, bir, iki, üç, dört, beş, iki, bir, iki, üç, dört, beş, üç, bir, iki, üç, dört, beş, dört, bir, iki, üç, dört, beş, beş. Diğer ayağa geçiyoruz. Bu yukarı kaldırma mesafesi herkeste biraz farklı olabilir. Gerginliği hissedince yukarıda bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, iki, üç, dört, beş, iki, bir, iki, üç, dört, beş, üç. bir, iki, üç, dört, beş, dört ve son kez yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Şimdiki egzersizimiz piriformis germe egzersizi. Her iki bacağımızı büktük. Bir bacağımızı diğer dizimizin üstüne koyuyoruz ve dizimizi göğsümüze doğru çekiyoruz. Kalçamızın arkasında gerilmeyi hissediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve gevşiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş gevşedik. Tam bu şu, şu bölgede bir, iki, üç, dört, beş, üç, bir, iki, üç, dört, beş, dört, bir, iki, üç, dört, beş, beş ve ayak değiştiriyoruz. Diğer topuğumuzu dizimize koyduk. Bacağımızı çekiyoruz ve diğer kalçamızı da hissediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bir. bir, iki, üç, dört, beş, iki. bir, iki, üç, dört, beş, üç. bir, iki, üç, dört, beş, dört. Son kez. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Şimdiki hareketimiz posterior pelvik tilt hareketi. Bu egzersizi yaparken belimizi aşağıya doğru karnımızı içe çekerek bastırıyoruz. Fakat sanki belimizin altından bir karınca geçermiş ve onu ezmek istemezmiş gibi. Hafif bastırdım. bir, iki, üç, dört, beş bırakıyorum. Bastırdım karıncaları ezmeden. bir, iki, üç, dört, beş bıraktım ve karnımı içeriye doğru. bir, iki, üç, dört, beş, üç. bir, iki, üç, dört, beş, dört. bir, iki, üç, dört, beş, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz ve son kez bir, iki, üç, dört, beş, on.